Evet, şu an e, şu ana kadar yaşanmış hayatımın en güzel günlerinin geçtiği e, Keşap Çamlıca köyündeyim. Eski adıyla Mencilis'teyim. İlk görev yerimdi burası benim. iki bin altı sonu, işte iki bin yedi. O zaman öğretmenliğe başlamıştım. Buralar cıvıl cıvıldı. Yüzlerce öğrencisi vardı. Bir sürü hatıralarımız var bu okulda. Ben bu köyü çok, çok seviyorum. Bu köyün insanını çok seviyorum. Ee, yani şu an biraz da duygulandım açıkçası. Şu an köy okulları malumunuz kapandı, kapandı çoğu. Ee, bu okulda taşımalı eğitim yapıyordu. Ama öğrenci sayısındaki yetersizlikten dolayı burası da kapandı. Hemen şu görünen sarı binanın arka tarafında da bir e, kiralık ev bulmuştuk. Orada uzun süre kaldım. Bu köyün insanıyla ben e, inşaatta da çalıştım. Fındık da topladım. E, çok güzel hatıralarımız, çok güzel anılarımız var. Kahkahalarla dolu. E, müthiş günler geçirdik. Harika günler geçirdik. Şimdi onları ziyarete geldim. Onlara selam getirdim. Ee, İnşallah birazdan buluşacağız. Burada onları bekliyorum. Sonra evlere gideceğiz. Misafir olacağız. Herkese selamlar. Keşap Mencilis'ten, Keşap Çamlıca'dan. İnşallah köy okulları tekrardan açılır. Buralar cıvıl cıvıl olur.